Evet arkadaşlar, neredeyiz? Gezmelere devam ediyoruz. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi iki günlerden pazar. Eskişehir Sivrihisar'dayız. Gördüğünüz gibi e, Sivrihisar'da Ulu Cami'deyiz. Eski Osmanlı zamanından, Selçuklu zamanından kalan e, ahşaptan yapılan Ulu Cami'deyiz. sekiz asırlık bir cami. Şöyle etrafını önce ben size göstereyim. Gördüğünüz gibi etrafı böyle güzel. Eskişehir'e geldiğiniz zaman tabi ziyaret edilecek tarihi bir yer. UNESCO Dünya Mirası'nın geçici listesinde kendisi. Büyük bir ihtimal e, UNESCO'ya girecektir diye düşünüyorum. Şöyle şurada bir çay bahçesi var. Ve şu an içeri doğru giriyoruz arkadaşlar. Bir de düşünebiliyor musunuz? Ahşaptan yetmiş altı diyarın şeyi var, dokunuşu var bu ahşapta. altmış yedi tane direk var arkadaşlar. Giriyoruz içeri doğru. Evet kardeşlerim. Şu manzaraya bakar mısınız? Hep ahşap. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir yer. sekiz asırlık. Ne tarihler gördü, ne insanlar gördü. Ne badireler atlattı. Eskişehir, Sivrihisar'a geldiğiniz zaman Ulu Cami'ye uğramadan olur mu? Tabii ki olmaz arkadaşlar. Şöyle ben size etrafı göstereyim. Tabii gelen gidenler oluyor haliyle. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu ahşaba bakar mısınız arkadaşlar? Bildiğiniz ahşap. Bir de şurada e, deve kuşu. Bakın şurada deve kuşu şeyi var, e, koymuşlar. Sebebi örümcek gelip e, yer kaplamaması için, rahatsız etmemesi için, mescitte e, görüntüyü bozmaması için. Şu arka tarafı görüyorsunuz. Aynı anda iki bin beş yüz kişi namaz kılabiliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz şu ahşapın güzelliğine? Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel ya. Allah-u Teala Hazretleri'nin muhabbeti. Allah-u Teala Hazretleri'nin evi olsa olsa ancak bu kadar güzel olur. Ama sekiz asır görmüş arkadaşlar. Şu direklerin güzelliğine bakar mısınız? Şunlar hep budak, ahşap, doğal, hali dokusunu korumakta arkadaşlar. Dışarıda hava çok sıcak ama bu içerisi o kadar serin, o kadar güzel ki farkındaysanız yüzüme bile yansıyor. Gördüğünüz gibi kardeşlerim, tarihi doku, şu tavanı size göstermek istiyorum. Görüyor musunuz tavanı? Şu işçiliğe bakar mısınız arkadaşlar? Biz insanlar Cenab-ı Allah Azze ve Celle de ne güzel yaratmış, görüyor musunuz? Şu sanata bakar mısınız? Demek insanoğlu bir şey yapmak istediği zaman severek yaparsa o iş, o sanat ortaya çıktığı zaman güzellik saçar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gezmeye devam ediyoruz. Tarihi dokuya dokunuyoruz.
Dediğim gibi bir anda iki bin beş yüz kişi burada namaz kılabiliyor. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bir koridor oluşmuş. Çok güzel bir koridor. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli seyircilerimize anlam dolu, tarih dolu, onlara huzur verebilecek, onlara mutluluk verebilecek yayın yapmaktan keyif yapıyoruz. Diğer kanalları dışlamamak babında insanlar absürt kanallar kuruyorlar. O absürt kanallara o kadar çok takip edenler, o kadar çok talep edenler oluyor. Ama dini içerikli bir program olduğu zaman ne yazık ki takip edenler az oluyor. Neden? İslam dini garip geldi, garip gidecek. Ondandır diyorum kardeşlerim. Allah her birinizden razı olsun. Gezmelerimize devam ediyoruz. Tarihi dokuyu tekrar gösteriyorum size. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek ümidiyle neredeyiz? Tekrar söylüyorum. Eskişehir Sivrihisar Ulu Cami'deyiz. sekiz asırlık bir camideyiz. Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Üzmeyin. Anınızın kıymetini bilin. Hayatı doya doya yaşayın. İnandığımız Allah'a karşı kulluk vazifemiz neyse onu yapmak için gayret ve çaba gösterelim. Gelip geçici olan hayata kapılıp da kendimizi ve çevremize zarar vermeyelim. Çünkü fani bir hayatta yaşıyoruz. Bugün varız, yarın yokuz misali. Üzüntü yapmaya, dert etmeye gerek yok. Bizi birilerinin anlaması için de gayret çaba göstermeyelim. Bizi bilen, bizi anlayan kim var? Yüce Allah Azze ve Celle Celaluhu. Çünkü Cenab-ı Allah Azze ve Celle Celaluhu bizi ne yaptı? Yoktan var etti. Huzuruna aldı. Kendinden bizi tanımamız için Cenab-ı Allah Azze ve Celle Celaluhu mürşid-i kamilleri, Allah dostlarının vesilesiyle kendi yolunda bizi ne yapıyor? Yürütüyor kardeşlerim. Biz doğru yoldayız. Doğru adımlarla ilerlemeye çalışıyoruz. Büyüklerin himmeti bereketiyle. Tabii ki yaşadığımız anda kıymetini bilmeye çalışıyoruz. Çünkü anımızda ne var? Cenab-ı Allah Azze ve Celle Celaluhu bizi yoktan var ettiği gibi bize zaman yaratmaktadır. Yani nefes alabilmemiz için, yaşayabilmemiz için ve yaşam sağlayabilmemiz için, hatta ona karşı kulluğumuzu rahat yapabilmemiz için. Yani Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizi bu kadar düşünürken düşünmesindeki ilahi hikmet nedir? Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yüzü suyu hürmetine nasıl yoktan var edildiysek onun hatırına bu güzellikleri yaşıyoruz diye düşünüyorum kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz bereketli olsun. Ee, birbirinizi üzmeyin. Kırılan kalplere, kırılan gönüller hoş olmaz. Kırılan kalplere, kırılan gönüller e, inşallah e, güzel bir huzur bulurlar. E, görüşmek ümidiyle bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.